Merhaba millet, Ekip Oyunu hoş geldiniz. Ben Emir. Ee, Outlast'ta yine devam ediyoruz arkadaşlar. Ee, en son kel bir adam geldi. Delinin teki. John Sins demiştim hatta. Ee, geldi bize iğne yaptı. Mesela bayıldık, bizi buraya getirdi herhalde. Hapsetti. Ee, açılıyor mu kapı? Aha! Lan yine geldi amına kodumu delisi yine. Ha, açtı kapıyı. Oo. Ne yapıyor lan bu? Ne yapıyor lan? Psikopata bağladı ha. Oo, burası harbiden berbat bir ortam. Anlamadım ama. Gidelim biz. Lan! Allah belanı versin. Ha, beni mi yakalayacaksın? Özürlü. Tipe bak. Aa. Abaza. Oo, kapat kapıyı, kapat kapıyı. Lan, ha. Sevmedim. Sevmedim size. Bunlar ne yapıyor?
Maybe Father Martin's man.
Maybe.
He looks nervous.
Bakayım bunların tiplerine.
To kill him.
Oo, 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 oo,
As would I.
Preacher asked us not to.
oo.
It would be
Daldaşak ortada. Lan utanmıyor musunuz?
Not here.
to get a clean start.
Çüklüler.
There's an idea.
And what do you do
Lan ananız babanız size ahlak dersi öğretmedi mi?
Kill him slow.
Bu ne lan?
Such patience.
Bu ne?
I want to stop.
At pipisi gibi dolaşıyorlar. At pipisi midir nedir? Tövbe tövbe. <laughs> Ya tövbe ya. Çüklere bak.
You look like you've seen a ghost.
Ne diyorsun sen?
No, they'll tell you it's science.
S A.
It's not. They were waiting.
Burada biri var mı? Yok. Aç, açılıyor mu kapı? Açılmıyormuş. Allah belanı versin.
Always.
Allah belanı versin. <laughs> Ya. Ay siktir var. Lan. Bundan da korktum lan. <laughs> Bu açılıyor mu? Açılmıyor. Ee, buradan nasıl çıkacağız? Bu aşk acısı çekiyor. Ee, şunu açalım. Açılıyor bu. Bu arkadaş uyusun. Kapatalım kapıyı. Şunu açalım. Heh. Herhalde buldum. Aha buldum.
Çıkayım. Hı. Şöyle çıkacağız herhalde. Allah belanı versin. Oy. Bu ne yapıyor? Oha! Brazzers videosuna başlamışsınız siz ilkten. Tövbe tövbe. Lan öyle adam sikilir mi? Utanmıyor musun lan? Tövbe tövbe. Git bu ortamdan. Anlamadım. Boşuna deliler hastanesi demedikleri belli. Ay. Sevmedim bu ortamı hiç. Ya biri biri ya iki adam çıktı olur. Biri birini siker. Bu ne yapıyor? Aa, bu gebermiş. Ee, açılıyor mu kapı? Açılmaz tabii. Burası açılıyor mu? Açılmıyor. Aa, buradan geçeceğiz. Çüklülere ne güldüm ya. Böyle gidelim. Lan Çüklüler burada değil miydi? Oo, ses neydi? Bu ne ya? Herhalde temizlik açısından sıkıyorlar. Bu ne? Burada bir şey var mı? Aa, pil varmış. Al bakalım. Al, alamadım. Ha, aldım. Oo, bu ne yapıyor? Duvara mı tapıyor? Ne yapıyor lan bu? Tövbe ya. Seni burada bırakalım. Biz aşağı inelim. En iyisi. Burada ne oluyor bakalım. Bu da mal gibi duruyor burada. Hapishane tıkamışlar adamı. Burada bir şey yok. Yani burada bir şey yok. Kapatalım. Şunu da. Şuraya gidelim. Lan. Adamın eli mi oynadı yoksa bana mı öyle geldi? Ya ölü ya, bana öyle geliyor. Lan ne oluyor? Oha!
Oo. Burada daha neler dönüyor lan? Oo, beni görmesin. Bana saldırır mı bu? Gerçi bakıyor ama. Yok, saldırmaz ya. Herhalde, bilmiyorum ki. Yoksa saldırır ilkten yani. Sıçtı ağzına lan adamın. Şöyle gidelim. Seni rahatsız etmeyelim. Oo, burada çok kötü şeyler dönüyor ya. Hiç hoşuma gitmedi. Seni rahatsız etmeyelim abi. Sen burada böyle takıl. Biz gidelim. Gidelim. Ne oldu? Lan bu da lan! Kovalıyor lan. Ay. Kovalıyor. Öbürü niye kovalamadı? Kafam karıştı. Kaç. Kaç. Siktir. Oh. Kapattım. Oh. Geldi. Şerefsiz. Lan. Geldi şerefsiz. Ne diyor lan bu? Oh, burada lan. Oh. Baya kötü şeyler döndü. Oh. Gitmiştir ya artık. Gidelim bakalım. Sen saldırmazsın değil mi yine? Tamam, sen böyle takıl. Biz buraya gidelim. Bir kapatalım. Ha, buna basacağız. Patlat bakalım. Oo. Ne mi geliyor yoksa? Bence yine gelecek, biz girelim. Yine gelecek bence. Gelsin bakalım, bulamayacak za. Yine gelsin bakalım. Gel geldi. Abi bu insan gibi açtı ha. Öbürleri böyle kapıya vuruyor, tekmeliyor ya, abaza gibi.
O öbürünü açtı. Ya bunu açmaz ya. Aynen bunu açmaz. Çıkalım mı? Çıkalım. Gitmiştir çünkü. İnşallah. Aynen gitmiş. Ne oldu? Lan. Oo. Oo. Harbi abazaymış ama adama. Kaçalım buradan ya. E nereden gideceğiz yine, buradan mı? Aynen buradan. Aynen buradan gidiyoruz. Bu kapı açılıyor mu? Aa, açılmasın zaten. Çok yere de bakmak istemiyorum. Oo!
That
Çüklüler.
I
Selamun aleyküm. Oo!
guns and patience.
Lan beni mi keseceksiniz lan?
like in the suppression of our desire.
Beni keseceklerini söylüyor.
But
Oo oo oo.
Now,
now we know
Çüklere bak bak, çüklere bak.
yeah,
Ay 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 ay.
his tongue and his lips.
your
Adam mı oldunuz lan siz?
Nine.
Şuradan ilerleyeceğiz. Böyle gidelim. İşler. Burada bir şey var mı? Aa, açılmıyor. Bu ne oluyor lan? Lan biri mi geliyor yoksa? Şuraya bakalım. Alalım şunu. Kapat. Aa, pil. Tam da ihtiyacım olan şey. Burada başka bir işimiz kalmadı.
Ne oluyor ya? Ne oluyor lan orada? Oha! Oha! Oho! Bu ayı kafasını kopardı lan adamın. Oho. Bu da kudurdu. <laughs> Ne oluyor lan burada? Hiç hoşuma gitmedi. Aa, adamda kart var. Hiç hoşuma gitmedi. Ha. Lan! Bu ne yapıyor? Oo, bu da ödümü patlattı ha. Oo. Bayağı bir aksiyon yaşayacağız bence. Korkmaya başladım ben. Aa, açıldı. Gidelim. Gidelim şöyle. Lan! Çıktı geliyor. <laughs> Aa, git. Çıktı geldi. O hemen hemen buradan tırmanmaya başladık. Oo. Korkudan ne alt yediğimi bilmiyorum ben. Lan buradan atlasak daha iyi olmaz mı lan? <laughs> En azından burada ölmektense. Gittiler herhalde. Aa gitti. Gittiler, aynen gittiler ya. Evet. Ben burada bitireyim arkadaşlar. Ee, evet arkadaşlar, e, bugünlük bu kadar. Ee, like ve yorum atmayı unutmayın. Özellikle abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.